beş milyon üstü yolcu kapasitesi olan havalimanları arasında yolcu sayısını artıran, e, en fazla artıran havalimanı konumunda ve dünyada birinci sırada. Bu konuma geldi. Geçen yıl hatırlarsanız iki bin on üç sonu itibariyle yüz elli milyon yolcu e, taşınmış idi. E, bu yıl biz yüz yetmiş milyona ulaşıyoruz. Dolayısıyla tabii hızlı bir, yüksek bir performansımız var. Altyapı yatırımları için içinse ne gerekiyorsa yapacağız. Yani bizim iki bin yirmi üç hedefimiz belli. E, dört yüz elli milyon yolcu kapasitesine ulaşmış bir e, Türkiye'yi hedefliyoruz. Dolayısıyla bu yönde çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ama şu noktada haklısınız. Keşke Atatürk e, üçüncü Havalimanımıza daha erken başlayabilseydik. E, e, ama şunu da ifade etmem gerekiyor. E, Atatürk e, Havalimanı'nı da biz e, gerçekten e, e, kullanabileceğimiz e, tüm imkanları devreye sokarak e, kapasitesini artırma yönünde çok ciddi çalışmalar içerisine girdik. yüz bir adet şu anda Atatürk Havalimanı'nda uçak park yeri mevcut. Bunu biz e, yüz kırk dörde çıkarıyoruz. Aşağı yukarı yüzde kırk üçlük bir artış sağlıyoruz.
Kapasite artışı var.
Kapasite artışını sağlıyoruz. Dolayısıyla bu tür imkanlarımızı e, sürekli olarak devreye sokuyoruz. E, yani halen e, Atatürk Havalimanı'nda daha fazla yolcu alabilecek e, yerimiz var e, ve önümüzdeki yıllarda bu artacak.
Yerimiz var diyoruz.
Tabii günlük ortalama şu anda bin üç yüz uçak e, inip kalkıyor Atatürk Havalimanı'ndan.
Büyük bir rakam ve bunu yönetmek de zor.
Büyük bir rakam. E, şöyle söyleyeyim, e, bu konuda oldukça başarılılar. Onu özellikle hem bizim Devlet Hava Meydanları Genel Müdürlüğümüz hem ilgili tüm kuruluşlarım, kuruluşlarımız gerçekten e, şöyle düşünün, e, altmış saniyede, yani bir dakikada bir uçak e, iniş kalkış süresi ortalama altmış saniye Atatürk Havalimanı'nda. Pik saatlerde bu kırk saniyeye düşüyor. İniş ve kalkışı birlikte değerlendirdiğimizde. Dolayısıyla bu kadar sıklıkta e, uçakların inip kalktığı bir havalimanını e, Allah'a çok şükür bugüne kadar e, bir kaza vesaire problemiyle karşılaşmadık. Yönetmek kolay değil ama ben arkadaşlarımızı da kutluyorum.
Siz zaman zaman sahaya da iniyorsunuz böyle çaktırmadan.
Evet, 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 evet.
Ee, en son bir Sabiha Gökçen'de incelemelerde bulunmuştunuz.
Evet.
Ee, yanılmıyorsam üçüncü Havalimanı'nda da bulundunuz. Yani yeni alanda.
E, gittim ama tekrar gideceğim.
Orada gelişmeler ne durumda?
Hı. Şöyle söyleyeyim, Sabiha Gökçen'le ilgili olarak e, biliyorsunuz ikinci pist yapımına başlıyoruz. Onunla ilgili ilk ihale süreci e, aşağı yukarı devam ediyor. E, arkadaşlarımız bildiğim kadarıyla teklifleri aldılar, değerlendirme sürecindeler. E, mutlaka bizim bir ikinci pist yapmamız gerekiyordu Sabiha Gökçen Havaalanı'na. E, bunu yapacağız. E, Üçüncü havalimanına yönelik ise e, tabii e, ilgili firmalar, konsorsiyum e, şu anda ağırlıklı olarak sondaj ve etüt çalışmalarına devam ediyorlar. Üçüncü havalimanıyla gerçekten girilemez konumda olan o bataklık bir anlamda e, hem İstanbul'a kazandırılacak hem de Türkiye'ye kazandırılacak.
Biraz da sizinle ilgili konuşmak istiyorum Sayın Bakan. Siz ilk yurt dışı seyahatinizi ne zaman yaptınız?
Çok enteresan aslında. İlk ben e, bin dokuz yüz seksen üç yılında e, mezun oldum İstanbul Teknik Üniversitesi'nde. Bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın sınavına girmiştim, yurt dışı sınavına. E, e, ve kazandık sınavı. E, işte ihtisas için İngiltere'ye e, gidecektim e, ki gittik de. İlk kez İngiltere'ye giderken uçağa bindim. Çok heyecanlanmıştım. E, inanılmaz bir heyecandı e, açıkçası. E, çünkü o dönemde hatırlarsanız e, yani normal bir vatandaşın uçağa binmesi, hatta hatta yani bırakın normal bir vatandaşı, orta düzeyde hatta belki kısmen zengin diyebileceğiniz insanların bile uçağa binmesi pek mümkün değildi.
Uçağa binmesi, hayal.
E, çok çok pahalıydı uçağa binmek. Uçağa ancak işte çok çok zengin insanlar, işte çok meşhur sanatçılar uçağa binebilirlerdi. Biz e, öyle bir konumdaydı. İlk kez o zaman bindim uçağa. E, tabii benim için çok heyecanlı bir, e, yani yurt dışına, tabii İstanbul, Londra, yurt dışına e, burslu gitmekten daha çok heyecan verici bir durumdu.
İstanbul, Londra.
Onu özellikle söyleyeyim. Çünkü ilk kez uçağa biniyordum. E, imkanlarımız çok kısıtlıydı. Ama ona rağmen devletimiz bize bu imkanı verdi. İşte uçağa binip e, yine devletin imkanlarıyla e, yurt dışında okuma, üniversite sonrası ihtisas yapma imkanına kavuştuk.
Bu Londra seyahatiniz aileden de ilk ayrılık değildi galiba. Çünkü İstanbul'a gelmiştiniz.
E, değildi tabii. Tabii, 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 tabii.
İlk ayrılık, ilk yolculuk dediğim zaman aklınıza ne geliyor?
O da şu geliyor tabii. E, ben İstanbul'a hiç gelmemiştim. E, bırakın İstanbul'u, e, Ankara'ya da hiç gitmemiştim. Yani liseyi, e, denizi de hiç görmemiştim.
Denizi de hiç görmemiştiniz. Öyle oluyor genelde.
E, e, ailem Konya'daydı. E, Konya'da tabii e, Konya'dan ilk kez İstanbul'a geldim. Devasa bir şehir. E, e, ve yani e, ne yapacağınızı, nasıl hareket edeceğinizi, insanlarla nasıl, ne şekilde konuşacağınızı bile e, ölçerek, tartarak yapabildiğiniz bir e, dönemdi o dönem. Çok iyi hatırlıyorum. E, babamla geldik. E, o zaman e, yengem, amcamın eşi ısrarla bu çocuğu göndermeyin e, İstanbul'a. Bu çocuk okumasın. Okuyup da ne olacak?
Kaybederiz.
İşimiz var, evet işimiz var, gücümüz var. Ee, Bu işte üniversitelerin kavga, dövüş olduğu bir ortamda ne işi var üniversitede dediğini hatırlıyorum o günlerde.
Peki o dönemde o çocuk Ulaştırma Bakanlığı hayali de kurar mıydı?
Hiç, kesinlikle yok. Yani hiç, kesinlikle, kesinlikle öyle bir şey söz konusu değildi.
En uzun bir seyahatinizi hatırlıyor musunuz uçakla yaptığınız?
En uzun seyahatim Amerika seyahatim oldu.
Evet.
Ee, Amerika'ya da ilk kez e, yine gittiğim bir seyahatti. E, aşağı yukarı e, yirmi iki yıl önce Amerika'da bir e, master programı için gitmiştim. E, en uzun seyahatimde e, ilk uzun seyahatim oraya oldu, Amerika'ya oldu. O da heyecanlı ve o da bir e, benim açımdan gerçekten e, önemli, hayatımın önemli, unutamadığım anlardan birisiydi.
Unutamadığınız bir seyahat olmuş.
Evet.
Teşekkür ediyorum Sayın Bakanım.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Gerçekten siz sağ olun efendim.
Yeni stüdyomuzda sizi ağırlamaktan büyük zevk aldık.
Onu da söyleyeyim. Gerçekten çok hoşuma gitti. Son derece güzel e, ve e, ihtişamlı bir stüdyo yapmışsınız. Tebrik ediyorum. E, Şunu da ifade etmem gerekiyor. E, on altı yıldan beri e, gerçekten gerçekleştirdiğiniz bu Airport programı e, ve bunun süreklilik arz etmesi, süreklilik arz etmesinin ötesinde e, yalın bir dille e, havacılık sektörünü halkla buluşturmanız, halkı, halka havacılık sektörünü sevdirmeniz, e, e, sadece yurt içinden değil yurt dışından da e, çok yoğun taleplerde, e, taleplerle karşı karşıya kalmaz, kalmanız sizin bu alanda e, oldukça başarılı olduğunuzun en önemli göstergesi diye düşünüyorum. Ben öncelikle sizi ve ekibinizi çok kutluyorum. E, gerçekten e, e, özellikle yayıncılık faaliyetlerinde bu tür programların e, e, çok fazla rağbet görmeyeceğini düşünen kesimleri yanılttınız.
Teşekkür ederiz.
Bu konuda e, çok başarılı bir performans e, gerçekleştirdiniz bugüne kadar. Ben sizi canı gönülden kutluyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Bakanım. Sağ olun.
Siz de sağ olun.